Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişimi göstereceğim. Evet, bu videoyu da canlı yayınlarımda çok istiyordunuz. O yüzden ben de hemen çekmek istedim. Zaten okullarda açılmaya yakınken bu videoyu çekmek istedim. Hazırsanız başlayalım. İlk defterleri göstereceğim. Aslında ben çok defter almadım bu sene. Çünkü kalan defterlerim çok fazla vardı ve yetiyor bana onlar. Yani lise 1'de hiç kullanmadım. Pek kullanmadım yani, çok yazmadım. O yüzden kaldı onlar. Çok da defter almadık. Böyle sadece not tutma defterlerinden aldık. Böyle pembiş bir tane defterimiz var. Bir tane de böyle, bunu başka bir <laughs> yerden aldım. Bu da çok tatlı. Üstünde iki tane tatlış baykuşlar var. Bu da çok güzel defter. Çok güzel, bunu çok sevdim. Burada da deri bir ajandamız var. Ajanda not defteri de diyebiliriz. Böyle açıyorsunuz. İçinde bir sürü şey var. Böyle. <laughs> Bu da çok tatlı. Böyle okulda resim çizebilirsiniz içine ya da özel bir şeyler yazabilirsiniz ya da notlarınız varsa içine yazabileceğiniz çok tatlı bir defter. Bunları kenara alalım. Şimdi kalemliğimi göstereceğim. Bunu yeni aldım. Aslında peluş kalemlikleri çok severim böyle. Çok yumuşacık, bir de bunu bayıldım. Bunun mor rengi, bir de kırmızısı vardı gördüğünüz üzere. Mor alacaktım. Moru bitmişti. Ben de pembiş aldım. Çok tatlı. Yumuşacık. Çok sevdim bunu. İçi de oldukça geniş ve kaliteli. Şöyle göstereyim. İçine yani bir sürü kalem sığabilir. Aslında ben genelde çift taraflı seviyorum ama olsun, bu da çok güzel ve yumuşacık. Çok sevdim bunu. <laughs> Bu arada her şey pembe oldu ama olsun. Evet, burada da bunu görmüşsünüzdür zaten BİM'lerde. Bu da çok tatlı bir penguen. Şöyle açalım. Burası silgisi. Burası da kalem tıraş bölümü. Aslında ben genelde böyle kalem tıraşlar almazdım ama bu daha bir hoşuma gitti. Yani bir şirin geldi. O yüzden bundan almak istedim. Bu arada silgisi çıkıyor. <laughs> Yani silgisini çıkarıyorsunuz. Buradan da kalem tıraş kısmı açılıyor. Kapatalım. Bunun farklı renkleri de vardı. Ben bu rengi seçtim. Çok tatlı. Çok beğendim bunu da. Kenara alalım. Şimdi yavaş yavaş kalemlere geçiyorum. Bu arada kalemlerimin hepsi çok güzel. <laughs> Bayıldım hepsine. Burada üçlü fosforlu kalemimiz var. Bunların bir de silgileri de var ama hani internette görmüştüm. Bunlar fosforlu kalem. Çantasını açalım, cüzdanını. Böyle çantalı fosforlu kalemler diye geçiyor herhalde bir de bunlar. Şöyle göstereyim. 3 tane çok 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 şirin dondurmalar. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Yani böyle aşırı sevimliler. Bunlarla böyle işaretlemeler yaparken çok zevkli olur. Bu da çok güzel yazıyor. Uçları böyle. Zaten genelde bunlar hızlı biter bence. Yani çok kullanmam. <laughs> Burada da yeşilli. Bunun da ucuna bir bakalım. Bu da yine böyle.
Bunların bazıları çok yazmıyor. Bunların bir de lollipoplusu, işte kapsüllü falan var. Onlardan da baktım aslında da bu daha tatlı geldi. Ama belki onlardan da sonradan alabilirim. Bunu da içine koyalım. Çok tatlı yani. <laughs> Tam böyle çantanıza atabileceğiniz çok şirin fosforlu kalemler. Evet, bunu şöyle kapatalım. Bu arada bu videonun sonuna kadar izlediğinizde yorumlara yazın bakalım. En çok hangisini beğendiniz? Unutmayın sakın. Şimdi kalemlere yavaş yavaş geçiyorum. Bu arada bir sürü kalem var. Hangisini göstersem bilemedim. İlk tükenmez olanları göstersem daha iyi olur. En güzeller sona kalsın istiyorum. Evet, burada şöyle rengarenk kalemlerimiz var. Bunlar A101'de şöyle üçlü değil de dörtlü mü üçlü satılıyordu. Bakayım. Burada bir tanesi. Evet, burada bir tanesi. Dörtlü dörtlü satılıyor arkadaşlar. Şöyle iki paket şeklinde aldım ben. Çok tatlılar. Bunların rengi de çok hoşuma gitti. Metalik olanlar var aralarında. Çok güzel bunlar. İnce uçlular zaten hepsi. Şöyle göstereyim. İnce uçlu hepsi. Ama çok tatlılar. Ben çok beğendim. Böyle metalik. Sade olanları var. Bunları çok sevdim. Yani çok çok kullanışlı geldi. Bunları da kenara alalım. Bu arada bir tane daha bir şey var. Onun içine koyacağım. Çünkü dağılabilir masada. Evet. Devam ediyoruz. Burada silgilerimiz ve uçlarımız var. Tabii ki de uçlar her zaman lazım. Uçlarımızı kenara alalım. Burada da normal silgiler. Gerçekten silgilerim benim pek bitmiyor ama tabii ki de lazım. Şimdi başlıyorum kalemlerimi göstermeye. İlk bunu göstereyim. Bu elmaslı çok güzel gerçekten. Çok güzel de parlıyor. Bakar mısınız? Bunu döndürerek açıyorsunuz uç kısmını ve yazıyor. Bu mavi yazıyor arkadaşlar. Böyle döndürebiliyorsunuz. Bence çok güzel ve çok pratik bir şekilde açılabilen bir kalem. Elması da çok güzel gerçekten. <laughs> İnternette hep görüyordum bunları ve çok beğeniyordum. Bence çok güzel ve fiyatları da uygun bunların. Evet, şimdi diğerlerine geçiyorum. Bu arada hep BİM'den aldım bu <laughs> kalemleri de. Yani şimdi göstereceklerim de BİM'den. İlk bundan başlayacağım. Şöyle çok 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 tatlı bir arı kalem. Bunun ucunu açıyorsunuz. Şurada bir koruyucusu var. Bunu çıkarttığınızda güzelce yazabiliyorsunuz. Bunlar jel kalem. Yani biraz sıvı oluyor yazdığınızda ama çok güzel böyle sallanıyor ucu. <laughs> Şimdi onun bir tane daha var. <laughs> Burada da balıklı var. Bakar mısınız? Çok tatlılar ya. Bayıldım bunlara. Bu da bayağı hızlı böyle sallanıyor ama çok ağır böyle bastırıp yani yazdığınızda ağırlık basıyor arkaya. Ama olsun, güzel. Bunların hepsi mavi yazıyor sanırım. Denemiştim uçlarını açıp.
Ve burada da böyle pembiş bir kalemimiz var. Pembe bir çiçek. Çok tatlı. Bunu da çok beğendim. Bunu da yine aynı şekilde ucu aynı hepsinin gibi. Bunlar silikon olduğu için yumuşacık. Bu çok hafif yazıyor ama şu balık olan çok ağır basıyor arkaya. Yani böyle arkaya düşüyor <laughs> kalem. Ama yine de güzel. Sevdim. Kalemlere devam ediyorum. Bitmedi daha arkadaşlar. Burada çok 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 tatlı bir tavşanlı kalemimiz var. Buna bayıldım. Gerçekten çok tatlı hepsi. Bu da yine tükenmez yazıyor. Şöyle göstereyim. Çok şirin. Gerçekten yumuşacıklar. Bir de pomponları çok güzel. Bayağı kaliteli. Kulakları da mesela deri. Yani deri gibi. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bu da tavşikli. Bunu da kenara alalım. Bitmedi yani arkadaşlar, <laughs> daha fazla var. Bu da lilalı. Böyle üstünde taç olan bir kalem. Bunun da ucu böyle açılıyor. Bu da çok güzel bir tükenmez kalem. Hep tükenmez kalem almışım. <laughs> Ama hepsi çok tatlı arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu benim en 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 favorim. Yani en sevdiğim bu. Bunun için yani çok, çok tatlı. Bakar mısınız? Yumuşacık. Bunun pomponları da çok güzel. Kulakları da simli ve süslü. Tam benlik bir kalem. Açalım. Bunu da yine aynı şekilde kapaklı. Çok seviyorum bunu. Bu en sevdiğim. Gözleri böyle aynalı. Gözlükleri. Bence çok tatlı. Bu üçlüye bayıldım. Siz en çok hangisini sevdiğiniz yorumlara yazın bakalım. Bunları kenara alalım. Daha bitmedi. Kalemlerimiz bitti aslında da birkaç bir şey kaldı. Onları da göstereceğim sizlere. Burada 3 tane tatlı Stabilo Boss'larımız var. Stabilo Boss. Stabilo. Evet. Bunlar da diğer renkleri. Bunları bir videomda daha göstermiş miydim bilmiyorum ama birkaç renk yeni. Bunları da organizer aldım. Onu da göstereceğim şimdi. Onların içine dizmek için koyacağım. <laughs> Göstermek için getirdim. Bunları da hemen kenara alıyorum. Organizerin içine koyacağım. Ama onu videonun sonuna yapalım. Birkaç bir şey kaldı arkadaşlar. Burada da böyle çok tatlı bir arkası tuşuna bastığınızda ışığı yanıyor. Kapatayım, zaten görünmüyor. Bunu şurasından bastırıp kitabınıza tutturabiliyorsunuz. Göstereyim hemen. Şuradan defterimizi alalım. Mesela şunu bastırdım, tutturdum. Kafasını kaldırıyoruz. Şöyle hani mesela kitap okurken işe yarayabilen çok tatlı bir led lamba. Çıkaralım. <laughs> Yani bence çok işe yarar. Böyle kitap okuduğunuzda ya da mesela test çözerken ya da başka şeyler yaparken böyle kağıda tutturuyorsunuz ve çok güzel ışık saçıyor. Hemen okuyabiliyorsunuz. Bence çok pratik. Bunu da kenara alalım. Son iki tane kaldı. Burada da F Butik'ten aldığımız kitap okuma gözlüğümüz. Şöyle göstereyim. Camları yok tabii ki de. Şu kenarlarından ışık geliyor. Bakın.
Görünüyor mu arkadaşlar? Şu iki tarafından ışık geliyor. Buralarından kapatıp açabiliyorsunuz. Bence bu daha pratik. Bence bundansa bu daha pratik. Yani direkt gözünüze takıp rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel. Bunu da kenara alalım. Evet, burada da devam ediyoruz. Unicorn'lu bir notluk var. Çok tatlı. Bu tarafına not kağıdınızı sıkıştırıyorsunuz. Bunun içine de işte kalem ya da silgiyi neyi koymak isterseniz koyuyorsunuz. Bunu da çok seviyorum. Bakın çok tatlı. Yani unicorn çok güzel. Bunu da kenara alalım. Evet arkadaşlar, şimdi organizerimi göstereyim. Bunun içine hepsini dizelim birlikte ve videomuzu bitirelim. Evet, hadi hep birlikte hazırlayalım. İlk başta şu kalem setimizi güzelce koyalım. Bir dakika, koyamadım. <laughs> Evet. Şunun içine yerleştiriyorum. Evet. Bunlar buraya. Evet, şimdi şunları koyalım. Yan tarafına da bunları. Bunları da güzelce yerleştiriyorum. Evet, pomponlu kalemlerimizi de koyalım. Bence buraya çok güzel olurlar. Şöyle, evet, mor olanı da koyalım. Pembe gözlüklü kalemimizi de koyalım. Evet, bakın çok tatlı oldu. Bakar mısınız? Çok şirinler. Gerçekten hepsi çok tatlı. Evet, şu arka kısımlara da şunları koyacağım. Mesela uç setimizi. Evet, silgimizi. Bunları buraya koydum. Tam sığdı zaten. Şimdi şuraya stabiloları dizelim. Evet, ilk pembişle başlayalım. Bu arada bunları dizmek çok keyifli. Yani ben çok seviyorum. Evet, yeşilleri koyalım. Evet, şimdi morlarda sıra. Mor ve lila. Son olarak da maviş. Evet, bunlar da güzel dizili. Şuralar boş kaldı, olsun. Oralar öyle kalsın. Evet, şimdi şu kalem tıraşımızı buraya koyalım. Dondurmayı bir tane uç buldum. Uçlu kalem. Ay, uçlu kalem demişim. Uç seti. Bunları da kenara koyalım. Evet, bunu da şöyle. Pardon, düştü. Evet, burası da böyle oldu. Buralar stabilolar. Buraya da tükenmez bir pomponlar koydum. Bir de burada ruj silgimiz vardı. Bunu da şu köşeye koymak istedim. Defterleri de buraya koydum. Evet, şimdi not tutacağımızı da şöyle kenara koyalım. Böyle set gibi oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Şuraya da kalemliğimiz. Buraya koyalım. Evet, bitti.
Evet arkadaşlar, okul alışverişim böyleydi. Bence hepsi birbirinden çok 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 tatlılar. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.